Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoyu izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kamu çalışanlarının önemli haklarından biri olan sendikaya üye olurken nelere dikkat etmeliyiz konusuna açıklık getirmeye çalışacağım. Sendikacılığı güzel yapan, mücadele eden, mücadeleden kaçınmayan sendikaya üye olmak gerekir. Çalışanları yüzüstü bırakmayan sendikaya üye olmak gerekir. Hiç kimse al bu senin hakkın diye getirmez, hakkını vermez. Mücadele etmek gerekir. Tabii ki hukuka uygun bir şekilde ve bu şekilde mücadele eden sendikaya da destek vermek gerekir. Benim neme lazım, sendikaya üye olmam gibi düşüncelerle yaklaşılmamalıdır. Farklı düşüncelerde farklı sendikaların olması demokrasinin gereğidir. İlk önce sendikaya inanmamız ve demokrasiye inanmamız gerekir ki gayrimeşru yollarla yoluna devam etmek isteyenlerin önünü tıkayabilelim. Sendika bireysel çıkar yeri değildir. Eğer kişi kişisel çıkar için sendikaya giriyorsa bu üyeliğin bir anlamı kalmaz. Sendika toplumsal çıkar yeridir. Sendikaların amaçları siyasi ve ideolojik yapılarla birlikte yürümek değildir. Amaç özlük haklarımızın iyileştirilmesidir. Sendikalarda bireyin niteliğini, bilgi birikimini artıran sendikaya üye olmak gerekir. Arkadaş atığı için ve siyasi iktidara yakın olmak için bir sendikaya üye olmamak gerekir. Ulusumuzun çıkarları kişisel çıkarlarımızdan önce gelir. Ulusal zenginlik olmadan bireysel zenginlik olmamalıdır. Futbol takımı tutar gibi bir sendikayı savunmak ve üye olmak doğru değildir. Sendika üyelerin haklarını savunup üyelerin hakkını vermek, almak için mücadele eden kurumdur. Sayısal çoğunluğu hak almaya yardımcı olacağını kesinlikle düşünmeyin. Önemli olan hak ve hukuktan ayrılmayıp dik durup sonuna kadar mücadele etmektir.